Ergenliğin biyolojik değişimleri, yani fiziksel anlamda ciddi bir büyüme var ve neler göreceğiz burada?
Hı hı.
İşte tüylenmeler olacak, vücudun hatları değişecek, buluğa ermeler artık olacak, gündeme gelecek. Şimdi bu süreçlerde hani buluğ konusu nasıl anlatılır anlatılmaz ara ara da söylüyoruz. Belki ayrı bir yayında bu cinsellik konusunda bunu ayrıca konuşuruz. Ben şu kısmından bahsetmek istiyorum. Gencin bu kadar egosantrik olduğu ve aynaya bakıp kendini görüp beğenmeye ihtiyaç duyduğu bir dönemde aslında gençler kendilerine anne babalarının gözüyle bakıyorlar. Ne demek istiyorum? Sen ergenliğe girmiş çocuğunun bakıp bakıp sürekli ya ne kadar da sivilcelerin çıktı, sen ne yapsak, doktora mı gitsek ya, ne yapsak, bu nasıl baksana nasıl çıkmış, sıksak mı ne yapsak falan gibi sürekli onun yüzünde çıkan sivilceyi çerçeveliyorsan, sürekli oraya bir mercek tutuyorsan aynaya baktığında o gözlerinin güzelliğini görmeyecek, o sivilceyi görecek, bunu bil. Gündeme getiriyorsan eğer.
Evet.
Ya da ergenlik döneminde yağ hücreleri gelişiyor, artıyor. Kilolanmaya vücut başlıyor gelişmeyle birlikte. Sen ay özellikle kız çocuklarına bu çok yapılıyor. Erkekler daha az mağdur oluyor da kızlar özellikle. Ay bu ne böyle? 100 kilo oldun, fil gibi yiyorsun. Böyle bir şey olur mu? Aynaya baktığında ne görüyorsun? Yani iyi hissediyor musun kendini? Normalde iyi hissediyordu, geçmiş olsun, artık iyi hissedemeyecek yani.
Yani.
Ama senin basenin şöyle olmuş, senin kalçan böyle olmuş. Bak sonra anoreksiya rahatsızlığından bahsediyoruz biz. Zayıf da olsa kendini şişman görüyor. Niye? Annesinin gözüyle bakıyor çünkü kendine. Artık gerçeklik algısı, gerçeklik ekseni şaştı. Kendini olduğu gibi göremiyor. Anne babası ne dediyse kendi fiziksel görüntüsüyle ilgili onu görüyor.
Hı hı.
Bazen anne babalar diyorlar ki ama ben iyi şeyler söylüyorum. Yani mesela ne gibi, diyelim ki sivilcesi var. Ben diyorum ki üzülme yavrum, ergenlik böyledir. Yahu üzüldüğünü nereden biliyorsun?
Hı.
Sana böyle bir üzülmeyle geldi mi? Belki farkında değildi, fark ettirdin.
Fark ettirdi.
Yani belki o normal görüyordu, öyle bir hassasiyeti, öyle bir yumuşak karnı yoktu. İyi ya da kötü, o sana böyle bir şeyi dertlenmiş olarak gelmedikçe söyleme bir şey. Ha ancak dertlenmiş olarak geldi. Anne aynaya bakıyorum bakıyorum işte yüzümde bir sürü sivilce çıktı. Ne yapabilirim ben bununla ilgili? Baktın derdi var ve geldi paylaştı. Ha o zaman öneri söyle. Yavrum gel istersen bir seni cilt uzmanına götüreyim madem seni bu rahatsız ediyor. Gel götüreyim bir onunla istişare et, o zaman öneri sun. Normalde olmayan bir şeyi niye sen fark ettiriyorsun gence?
Aynen öyle.
İşte boyun kısa mı uzun mu? Sivilcen var mı yok mu? Şişman mısın zayıf mısın? Bunlarla ilgili yorum yapma.
Yapma yani. Her gördüğünü söylemek zorunda değilsin.
Evet.
Bu da gerçekten önemli ve gençlerin çok rahatsız olduğu konulardan bir tanesi.
İşte yetişkinin nefis terbiyesi dediğimiz nokta aslında bu. Yani o bunları yapmak o an gelince, yani işte o yavru böyle olumsuz bir durumla karşı karşıya kalınca bile isteye böyle çok net hata yaptığını gördüğümüzde hık diye böyle insanın bir anda müdahale edesi geliyor ama orada o frene basmayı başarabilmek.
Hata olmayan yerlerde bile ya. Bak ben piercing'den örnek verdim. Yok saçı farklı renklere boyamak gibi hani daha marjinal kalabilecek bazı kesimler için şeylerden örnek verdim. Orayı geçtim. Yahu bak daha geçen gün bir oyun paylaştık. Oyun videosu işte. Ondan sonra altına gelen yorumlarda yani hatırı sayılır şekilde öyle yorumlar alıyorum. Şu büyük oğlunuzun saçını kesin artık. Kaldı ki zannedersin çocuğun saçı belinde. Kaldı ki beline kadar uzatmak isterse de saç onun. Böyle bir mevzu benim ailemin içerisindeki ona baskı yapacağım konu başlığı bile olamaz. Olamaz. Yani o kadar bana böyle şeyler basit geliyor ki.
Hı hı.
Sen bırak kendi çocuğuna karışmayı. Orada başkasının çocuğuna karışacak kadar ondan rahatsız oluyor. Düşün kendi evindeki çocuğun hiç şansı yok. Böyle bir konuda. Ama yazık. Yani saçı, sakalı, ne bileyim bir genç kızsa kaşı, gözü, saçının boyası, rengi. Bu onunla ilgili şeyler. Onun kendi alacağı kararlar. Bu kadar hani sen çekil ki aradan geriye kalsın yaradan sözü ergenlikle de tecelli etsin lütfen.
Hı hı.
Anne baba elimizi gerçekten hayati, gerçekten zararlı, gerçekten Allah'ın koyduğu sınırlar, o helal haram sınırları olmadıkça lütfen kendi nefsimize, nefis terbiyesi süreci olsun ya bizim için de.
Evet. İster istemez oluyor zaten.
Olsun ama pek çok kişi için olmuyor.
<laughs>
Kim için oluyor? Ergen için oluyor yine.
Ergen için oluyor, aynen öyle.
Azıcık da anne baba için olsun yani. Hayır şunu hissediyor bak şimdi o saçı görüyor, tamam mı? Kendi kafasında bir şema var mesela bir delikanlının uzun saçı olamaz ya da bir delikanlı küpe takamaz gibi kendi zihninde bir şey var. Çünkü neden? İçinde bulunduğu kendi topluluğu, kendi işte yakın kişileri ayıplayabilir. O istiyor ki mesela çok efendi, çok beyefendi bir gençti denildiğinde zihnindeki şema neyse çocuğu ona uysun. Olmayabilir. Olmayabilir. Yani küpe takmak eşittir saygısızlıktır diye anlamlandırdığın için seni bu kadar rahatsız ediyor. Değil ya. Yavuz Sultan Selim'in küpeli fotoğrafı var yani. Çok mu saygısız diyeceğiz şimdi mesela. Yani ne manada takıyor, ne anlamda takıyor, ne düşünüyor. Bak bunları konuşabilirsin. Mesela oğlun geldi sana dedi ki ben küpe takmayı düşünüyorum. Neden? Yani değişik bir karar. Hani ailemizde de hiç olan bir şey değil. O yüzden dikkatimi çekti. Neden böyle bir şey istiyorsun?
Ona da fark ettirmiş olursun. Altında yatan belki kendi de farkında değil. Ona da fark ettirmiş. Belki bir arkadaş grubunda küpe takmazsa o gruba alınmayacağını düşünüyor. Bunu o zaman istişare edersin. Gerçekten mi? Peki senin küpen olmazsa, seni yani kendi kararın ve kendin için istediğin bir şeyse bu yap. Ama bir gruba ait olmak için yaptığın bir şey senin kendi kimliğinden çalmak olmuyor mu? Yani aslında istemiyorsun da sırf o gruba girmek için bunu Yani onlar seni sen olarak sevmiyorlar o zaman. Onların sana olan sevgisi bir küpe kadar. Öyle mi? Hani bunları konuş onunla, değil mi? Ama yani küpe taktı da saçı da uzundu. Bu kadar basit olmasın ilişkiler ya.
İlişkiler buralarda yıpranmasın.
Yıpranmasın.
Daha önemli konular var çünkü. Gelecek en azından.
Evet.